Evet, açtım.
Ne evet ya. YouTube kanalımıza hoş geldin.
YouTube kanalı. <laughs> Tamam, açtım işte.
Öyle diyorlar ya.
Tamam, başlıyoruz.
Herbalife Formula bir Shake. Ne yapacağız biz bundan? Bu adamlar ne yapacak? Bir de
Dur şöyle kapatalım.
süt <laughs> yazıyor sadece.
Süt.
Süt.
Ve kaynamış suyumuz var.
Sütümüz gerekiyor. Formula bir shake'imiz gerekiyor. Hangi aroma olduğu çok önemli değil. Bir de sıcak suyumuz lazım. Kaynamış suyumuz lazım.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Puding yapacağız.
Puding.
Puding.
Evet, çok de...
Puding çok lezzetli ve protein içeren, lif oranı yüksek bir pudingden bahsediyorum. Ee, dışarıda yapılan veya evinizde kendi yaptığınız işte muhallebiden ondan bundan falan filan bir şey, birçok şeyden puding.
Evet, onlardan değil.
O öyle bir puding değil.
İçinde şeker yok, un yok, yağ yok.
Aynen.
Hiç.
Kaliteli bir puding. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuna bir e, normalde suyla da yapabiliriz. Süt çok e, zorunda değilsiniz.
Sütle çok daha lezzetli oluyor.
Süt koyacağız. E, ben bunu göz kararı koyuyorum ama e,
Tamam, ne kadar? Göz kararı derken gözümüz ne kadarına karar veriyor?
yüz yüz yirmi beş mililitre kadar bir soğuk su veya süt.
Tamam.
Soğuk süt diyeyim.
Ha, tamam. Soğuk su veya soğuk su.
Soğuk su veya soğuk süt. Evet.
Peki kaynamış suyumuzu ne kadar koyuyorsun?
Kaynamış suyu da iki yüz iki yüz yirmi beş mililitre kadar da.
Tamam. Yani şimdi yüz yüz yirmi yüz mililitre su ko-, e, soğuk koyunca iki yüz yirmi beş mililitre mi kaynamış koyacağız? Nasıl olacak?
Evet.
Toplamı kaç olacak?
üç yüz üç yüz elli arası oluyor.
üç yüz üç yüz elli arası olacak.
Şu anda bu üç yüz üç yüz elli mililitre arası oldu. Ee, ben biraz
Gıcıklık yapayım mı? Gıcıklık yapayım mı? Ölçelim mi üç yüz üç yüz elli mililitre <laughs> arası mı diye?
ölçelim ama şimdi o heder edeceğiz malzemeyi.
Buna kaç kaşık shake koyuyor? Kamera yok onun.
beş kaşık. beş kaşık.
beş kaşık.
beş. beş kaşık şey kullanıyoruz.
beş kaşık.
Bunları karıştırabilirsiniz veya iki çikolatalı üç fındıklı. Şöyle e, fındıklı ve çikolatalı karıştırıyorsanız üç çikolatalı iki fındıklı şeklinde kullanın. Çünkü fındıklı biraz yoğun bir kıvama sahip. E, çok koyu, çok katı oluyor. E, blenderdan geçirdiğinizde de aktaramayabiliyorsunuz. E, ama hani tercih sizin tabii. Hani fındık oranını, fındık aromasını daha çok istiyorum derseniz onu da koyabilirsiniz.
Hmm. Sen bunları blenderdan mı geçireceksin?
Evet.
Peki normalde pudingi biz ocakta pişiriyoruz. Ocağa koymayacak mısın hiç?
Ocağa koymuyorum çünkü zaten suyu
Ha, sıcak suyla olunca ocağa koymaya gerek kalmıyor, öyle mi?
Tabii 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 tabii. Yani sen evde yaptığın pudingi de aynı şekilde deneyebilirsin.
Hmm.
Kaynat, kaynatmadan sıcak suyla dene bak nasıl puding oluyor.
Ha. Tamam, ben bunu bir deneyeyim videodan sonra ya. Kaynatma, e, şey, e, pudingi kaynatmadan sıcak suyla bir çırpıp deneyeceğim. Merak ettim şimdi, öyle söylüyor. Sıcak suyla yapınca kaynatmaya gerek kalmıyormuş.
Evet.
Karıştırınca oluyormuş.
Evet. Bunun içerisine e, başka bir şey koymayın. Bunu hani blenderda geçirirken.
Veya blenderdan geçirdikten sonra da farklı şeyler koymayın. E, çünkü puding kıvamını bozuyor.
Hmm. Yani biz buna meyve koymayalım, öyle mi?
Denedim daha önce. Meyvedir falan sulandırıyor, puding kıvamını bozuyor.
Hmm.
Bunu sade yapın. İstiyorsanız meyveyi sonradan ekleyin.
Hmm.
Fındıktır, fıstıktır, onu bunu da sonradan ekleyebilirsiniz.
Ha.
Her şeyi sonradan, yani tabii soğuyup puding haline geldikten sonra süslemesini, aromasını, her şeyini koyabilirsiniz.
Süslemesini yapacağız o zaman. Tamam. Evet. Peki.
Aromalı shake e, yurt dışında var. <laughs> Burada yok.
Evet, Türkiye'de aromalı shake'ler yok.
Türkiye'de olan üç aroma bu. Bizim aroma katmamız lazım. Aroma e, bulabilirseniz aroma olabilir tabii ki, neden olmasın.
Hmm.
Yani dışarıda aroma alıp kullanabilirsiniz.
Ama şimdi bu arada biz e, geçen sene Temmuz ayında yurt dışına, şu anda duyamıyorsunuz, beni sabote ediyor. Görüyor musunuz? Ben konuşurken beni sabote ediyor. Bunu hep yapıyor. Ben konuşurken beni sabote ediyor.
Daha iyi oldu.
Yani önce bir çevireceğiz, ondan sonra bir kere daha çevireceğiz.
Daha kıvamını aldı. Aynen öyle, iki sefer çevireceğiz.
İki kere, yani tek sefer çevirmek yetmiyor.
Biraz, biraz bekleyip aynen böyle bakın, tam iki kap çıktı ölçüye göre. Bunu bu hale getirdikten sonra <laughs> bu hale getirdikten sonra şey yapıyorsunuz.
Bak ya!
iki saat, minimum iki saat normal sıcaklıkta, yani ev ortamında bir soğumasını bekliyorsunuz. Derin dondurucu kısmına değil, alt kısmına, normal kısmına koyuyorsunuz.
Sen bunu önceden yaptın mı?
Yaptım.
Yiyebilecek miyiz? Tadabilecek miyiz?
Tamam, onu bir de onları göstereyim, bekleyin.
Bu sefer ben test ediyorum. Bir kaşık alayım. Kaşık. Peki bunu böyle yiyemiyor muyuz?
Sıcak halde mi?
Evet.
Sıcak halde de yeniliyor.
E tamam, şöyle yapalım. Bir bunu deneyelim, bir bunu deneyelim.
Şey yapın.
Hangisi daha güzel olur?
Hatta bunu şöyle, e, bunu çikolatalı şekli yapıp fındıklı oranını azaltıp mesela yani bir, bir kaşık fındıklı, dört beş kaşık, altı kaşık çikolatalı shake kullanarak da sıcak çikolata yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. O zaman onu sadece sütle mi yapıyoruz?
Sıcak çikolata ve harika oluyor. Sıcak sütle yaparsak daha güzel olur aslında.
Evet.
Sıcak sütle.
Ama o zaman sütün miktarını da artırmamız lazım. Bu çok koyu çünkü.
Sütün miktarını artırırız tabii ki.
Aha.
Sütün miktarını artırırız.
Ben şimdi bu çikolatalının tadına bakacağım.
Sıcak bakın. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bakın.
Bakın.
Şöyle gösterebilirim, düşmüyor.
Şöyle ters çevir.
Böyle düşmüyor.
<laughs> Şöyle altında tutayım da.
Yok yok, düşmüyor, düşmüyor.
<laughs> Ama şu an orada görmüyorlar.
Nasıl nasıl? Heh, bakın nasıl sağlam olduğunu bakın.
Şimdi oradan şak diye düşüyormuş var ya.
Yok, düşmez.
Ne gülerim.
O kadar sert yaptım. Tamam.
Evet, şimdi şöyle tadına bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Bakın.
Hmm.
Ben şeyi, kıvamı göstereceğim.
Hmm.
Bakın. Bakın gördünüz mü?
<laughs>
Bak nasıl titriyor, nasıl titriyor. Yani böyle yani taş gibi.
Ben yapamıyorum onu.
Taş gibi, taş gibi puding yapıyoruz böyle.
Hmm. Harika. Ama ben sizler için kendimi feda edip sıcağının da tadına bakacağım.
Arkasından bizim akşam yemeğimiz olacak. Genelde böyle akşam yemeği vaktine yakın çekiyoruz ki bu tarz videoları <laughs> akşam yemeğiyle birleştiriyoruz.
Hepi topu elli kilo kilo alacağını zannediyor arkadaş fazla fazla yemekten.
Hmm, hmm.
Bakma bundan değil kilo alması. Bundan önce ne yedi? Onların üstüne bunları yiyor.
Ben kilo alma programı yapıyorum zaten. Sen biliyor musun? Geçen hafta elli iki buçuk kiloydum. Bu hafta elli bir yedi yüze düşmüşüm.
Aa, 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 aa.
Böyle de yenir. Üstünü fındık, fıstık, meyve.
Pudingin nasıl olduğunu gördünüz. Merak ettiğiniz farklı şeyler varsa puding yapımı ile alakalı tabii ki. Detayları, ayrıntıları, sorularınız aşağıya yoruma yazın.
Böyle. Beğeni böyle. Yani
Beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşmek üzere.
Ya benim yüzümü kapat.